Merhabalar.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız inşallah? İyi olduğunuzu düşünüyorum. İyi olmanızı istiyorum. İyi olmanız için dikkat etmeniz gereken kuralları bıkmadan, usanmadan tekrarlıyorum. Ellerinizi güzelce yıkayın.
Uykunuza dikkat edin.
Yemeklerinizi güzel yiyin. Bol bol su için. Cep telefonundan biraz uzak durmaya çalışın.
Uzak durun.
Evet çocuklar, bugün sizinle rengarenk bir çalışma yapacağız. Bu çalışma için pastel boyaya ve kağıda ihtiyacımız var. Bir de ucu sivri olan bir nesneye ihtiyacımız var. Biz bunun için asistanla beraber kürdan kullanacağız. Fark ettiniz mi? Kürdanı kullanım amacının dışında ne kadar çok şey için kullandık. Kısa oyun oyun, kısa uzun oyunu için kullandık. Ondan sonra maket yapmak için kullandık ve sivri küt kavramlarını anlatırken kullandık.
Sivri küt kavramları.
Şimdi de kazıma yapmak için kullanacağız. Aa, kürdanla kazıma mı? Nereyi kazıyacağız acaba? Çok büyük bir yeri kazıyabilir miyiz çocuklar minnacık kürdanla? Hayır. Hadi bakalım. Şimdi gelelim çalışmamıza. Çocuklar, çalışmamızda bir kağıt alıyoruz. Ve kağıdımızı şöyle uzaktan yapayım, siz de görün. Kağıdımızı minnak minnak, küçük küçük olacak şekilde. Asistan, telefonu alıp gösterir misin?
Hemen gösteriyorum.
Hı. Bakayım. Biraz daha yukarıdan. Hı. Evet. Böyle minnak minnak olacak şekilde, farklı renklerde.
Farklı renklerde.
Hemen hızlı hızlı gösteriyorum size çocuklar. Böyle minnacık minnacık olacak şekilde rengarenk. Elime hangisi gelirse hemen sizin için hızlı hızlı boyuyorum.
Kolum kopuyor.
Tamam asistan, koyabilirsin. Hı. Böyle küçük küçük bütün kağıdı dolduracak şekilde rengarenk boyuyorsunuz. Biz videomuz uzun sürmesin diye sizin için asistanla beraber önceden hazırladık. Kağıdınızın, isterseniz siz de böyle küçük kağıtlara yapın. Büyük kağıtlar biraz uzun sürüyor. Kağıdınızın bitmiş hali böyle olmalı çocuklar. Rengarenk her tarafının dolması lazım. Bakın bu benim kağıdım. Bu da asistanın kağıdı.
Daha sonra işimiz bitmiyor.
İstersek çünkü, istersek çünkü ben niye böyle birazcık büyük büyük de yaptım? Çünkü büyük büyük de yapabiliriz.
Evet, istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Sonra sıra geldi işin zor kısmına. Burada büyüklerinizden biraz yardım alabilirsiniz.
Bir,
Çünkü ellerinizin yorulacağını tahmin ediyorum. Çocuklar, siyah pastel boyamızı alıyoruz. Ve bu renklerin üzerini görünmeyecek şekilde kapatıyoruz.
bu birazcık fazla zor.
Evet, başlıyorum. Ah, gitti canım renklerim.
Hoşça kalın renkler.
Oysa ki, oysa ki onları boyamak için ne kadar çok çalışmıştım.
Göstereyim mi? Göstereyim mi?
Bir saniye asistan.
Peki.
Çocuklar, bakın
Şurada birazcık renk kaldı.
böyle e, üzerini bastıra bastıra boyamanız lazım. Bakın. Eğer alttaki renkler görünüyorsa, mesela bakın e, şurada biraz ne olmuş? Mor kalmış. Orayı tekrar siyahla boyuyorum. Ve morun gözükmesini engelliyorum.
Engelliyor.
Üst üste üst üste üst üste boyuyorum. Bakın artık gözükmüyor. Şimdi videonun çok uzun sürmemesi için biz yine asistanla beraber bu siyah kaplama işini bitirdik. Ve bakın böyle bir kağıt çıkması gerekiyor ortaya. Hiç renk gözükmeyecek. Her taraf simsiyah olacak. Biraz uzun sürebilir, sabırlı olun, tamam mı? Eğer çok zor geldiyse bu çalışma size, küçük bir kağıt yapın. Hiç önemli değil. Sonra gelelim işin eğlenceli ve sihirli kısmına. Hmm, şöyle yapacağım.